Hero ve Leandros. Yunan mitolojisinde yer alan ve milattan sonra 5. yüzyılda yaşamış Yunanlı ozan Musaios'un anlattığı Çanakkale Boğazı'nın iki yakasını bir araya getiren hüzünlü bir aşk hikayesi. Çok eski zamanlarda o zamanki adıyla Hellespont olan Çanakkale Boğazı'nın Avrupa tarafında Sestos adlı bir şehir bulunuyordu. Bu şehirde güzellik tanrıçası Afrodit adına yapılmış bir tapınak vardı. Bu tapınakta Hero adında en az Afrodit kadar güzel bir rahibe yaşıyordu. Güzelliği dillere destan olmuştu. Afrodit'in mabedinde kuşlarla ilgilenen Hero'yu görenler onu Afrodit sanırlardı. Çok mütevazi olduğu için Afrodit onu kıskanmaktan ziyade çok seviyordu. Her sene ilkbaharda Sestos'ta şenlikler düzenlenir. Çevre şehirlerden insanlar buraya gelir, Afrodit'in mabedini ziyaret ederlerdi. İşte böyle şenliklerin olduğu bir günde Leandros adındaki çok yakışıklı bir genç de ayine katılır. Abidos'ta, yani Boğaz'ın tam karşı tarafında yaşayan Leandros, getirdiği hediyeleri sunmak için yaklaşır ama güzel rahibe Hero'yu görünce aklı başından gider. İlk bakışta ona aşık olur ve ayin boyunca gözlerini ondan ayıramaz. Gün batımına kadar mabedin bir köşesinde bekler. Ziyaretçiler mabedi terk ettikten sonra mabette tek başına kalan rahibe Hera'ya yaklaşır. Rahibe delikanlıyı görünce korkarak geri kaçar. Ama Leandros onu durdurur ve orada mihrabın önünde Hero'ya karşı aşkını dile getirir. O günden sonra Leandros her gün mabede gelerek genç rahibeye karşı aşkını ifade ediyordu. Hero ise bir rahibe olması sebebiyle böyle bir aşka karşılık veremeyeceğini söylüyordu. Ama Leandros asla pes etmiyor, bir gün mutlaka aşkının karşılığını alacağına inanıyordu. Ve ısrarlı çabaları sonunda amacına ulaştı. Güzeller güzeli Hera da ona aşık olmuştu. Ancak aralarında çok büyük bir engel vardı. Hero deniz sahilinde ıssız bir kulede yaşlı bir köleyle beraber yaşıyordu ve aralarında Çanakkale Boğazı vardı. Ama Leandros aşkı uğruna her şeyi yapmaya hazırdı. Buna gece karanlığında yüzerek boğazı geçmek de dahildi.
Yaşadığı şehre döndüğü zaman akşam saatlerinde sahile inerek denizi seyretti Leandros. Gözleriyle boğazın karşı kıyısında Hero'nun yaşadığı kuleyi arıyordu. Bu sırada rüzgar şiddetini arttırmış, bulutlar ay ve yıldızları kapatarak ortalık tamamen kararmıştı. Issız kulede yaşlı kadın köleyle oturan Hero endişeyle dışarıyı izliyordu. Yaşlı köleye, "Bu korkunç gecede kim bilir kaç balıkçı yolunu kaybederek karısının ve çocuklarının yanına dönemeyecek. Bence karanlıkta yolunu kaybeden denizcileri bu felaketten kurtarmak için kulenin tepesinde bir meşale yakarsak Afrodit'i de sevindirmiş oluruz." Bu sözlerle kalbi yumuşayan yaşlı kadın köle yerinden kalkarak kocaman bir meşale yaktı ve kulenin tepesinde kolayca görülebilecek bir yere koydu. Esen rüzgar ateşi canlandırdı. Alevler daha da yükseldi ve etrafı aydınlattı. Hero heyecanla dışarıyı seyrederken duyduğu bir sesle kalbi küt küt atmaya başladı. Denize doğru baktığında dalgalarla boğuşan birini gördü. Bu kişi Leandros'tan başkası değildi. Onu yaşlı köle de görmüştü. Hemen Hero'nun delikanlıyı kıyıya çekebilmesi için ona yardım etti ve onu rahibenin odasına götürdüler. Leandros yorgunluktan bitkin ama sevdiği kadını tekrar görmekten mutlu bir halde genç rahibeye sarıldı. Yaşlı köle kadın çok şaşırdı ama onlara engel olmadı. Bundan sonra Hero her gece kulenin tepesine bir meşale yakıp koyuyor, Leandros da meşaleye doğru yüzerek Çanakkale Boğazı'nı geçiyor ve sevdiği kadına kavuşuyordu. Günler, haftalar, aylar geçti. Güzel bahar ve yaz günleri geride kaldı. Kış yaklaşıyor, deniz eskisi kadar sakin ve sıcak değildi ve dalgalar hala hırçınlaşıyordu. Hero her gece yüzerek boğazı geçen Leandros için endişelenmeye başlamıştı. Bu yüzden ona bir süreliğine birbirlerini görmemeleri, bahara kadar ayrı kalmaları gerektiğini, kışın boğazı yüzerek geçmenin çok tehlikeli olduğunu söyledi. Leandros istemeyerek olsa sevdiği kadının istediğini kabul etti ve bahara kadar gelmeyeceğine dair Hero'ya söz verdi.
Ama bu ayrılığa uzun süre dayanamadılar. Leandros, Hero'dan gelen özlem dolu mektubu okuyunca hiç düşünmeden kendini boğazdaki azgın dalgaların kucağına attı. Bir an evvel sevdiğine kavuşabilme arzusuyla dalgalarla boğuşmaya başladı. Fırtına giderek şiddetleniyor, dalgalar daha da aşılmaz bir hal alıyordu. Hero'nun yaktığı meşale de rüzgarın şiddetinden söndü ve ortalık zifiri karanlığa gömüldü. Gece adeta simsiyah bir çarşafa bürünmüş gibiydi. Hero sönen meşaleyi tekrar yakmak için dışarıya çıkmış, gözleri sahildeki hırçın dalgalardaydı. Denizi böyle azgın halde görünce içi içini yiyordu. O endişe, yorgunluk ve uykusuzluk anında bir ara içi geçer gibi oldu. Gözlerini açtığında ne görsün? Gece yerini gündüzün kurşuni ışıklarına bırakmış, sabah olmuştu. Bir anda boğularak kıyıya vurmuş, Leandros'un kumsala serili cesedini gördü. Yüzü Hero'ya dönük, açık gözleriyle ona bakıyordu. Bu acıya dayanamayan Hero'nun adeta aklı başından gitmiş, tapınağa giderken giydiği bayramlık elbisesini giymiş, sonra da kendini boğazdaki azgın dalgaların koynuna bırakıvermişti. Kasabalılar bu haberi duyunca yas elbiselerine bürünüp kaleye geldiler ve iki sevgilinin cenaze törenine katıldılar. Onları denizin kıyısında aynı mezara gömdüler ve onların anısına boğazın azgın sularına güzel kokulu çiçekler attılar. Bazen kavuşamayan sevgililerin sahile giderek boğazın sularına güzel kokulu çiçekler atması geleneği oradan kalmış olsa gerek. Yüzerek geleceğim sana. Güzel kız, senin sevgin uğruna. Sana geleceğim. Sen beklerken beni ürkek bakışlarla yüzerek geleceğim sana. Azgın dalgalar arasında.